Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber söz sanatlarının birinci testini çözeceğiz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Bakalım birinci soruda bize ne sormuş? Şöyle bir inceleyelim. Evet, demiş ki buna göre aşağıda verilen görsellerin hangisinde kişileştirme yoktur? Kişileştirmenin tanımını yapmış. Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insan özelliği yüklemekti. Bu canlı ya da cansız her türlü varlık olabilirdi. Bakalım hangisinde yok? A şıkkında bakın bir hayvan ne çalıyor? Gitar çalıyor. O zaman kişileştirildi, insana aitti. B şıkkına baktığımızda ise burada yine meyvelerin, sebzelerin, bitkilerin gülüp oynadığını görebiliyoruz. Ağızlarının, yüzlerinin olduğunu. Bu da kişileştirmedir. C şıkkına baktığımızda yine bir arının ballarını yapıp oturduğunu görüyoruz. Yine ağzı yüzü var. Bu da bir kişileştirme. Ama D şıkkında gayet doğada görebileceğimiz bir görsel verilmiş. Nehir kenarında ceylanların oynayıp koştuğunu görüyoruz. Bu hayvanlara da özel bir zaten özelliktir, özgüdür. Bu yüzden cevabım D şıkkı olmalı. İkinci soruyla devam ediyorum. Şiirde kullanılan söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir demiş. Bir bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi, ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Şimdi çoban çeşmesi daha bir şey söylemez. Irmaklar ağlamaz. Bu bir kişileştirmedir. Şıklara baktığımızda B şıkkında insana ait özellik insan dışındaki varlıklara verilmiştir. Yani kişileştirme yapılmıştır diyor. Doğru. Burada bir kişileştirme var. Cevap bu yüzden B şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bu dizelerde aşağıdaki kavramlardan hangisi kişileştirilmiştir? Ne vakit Maçka'dan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Kirpiklerini eğerdim bakardın, üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım demiş. Buradaki ağacın gülmesi insana ait bir özellik olduğu için kişileştirme yapılmıştır. Ağaç kişileştirilmiştir diyeceğiz bu nedenle. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Dördüncü soruda bana ne demiş? Hemen şöyle bir bakalım. Numaralanmış dizelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? Benzetme neydi? Genellikle ilk gibi, tıpkı gibi ifadelerle yapılabiliyordu. Güçsüz bir unsurun güçlüye benzetilmesiydi o yönce. Birinci de demiş ki yıllar bir gözyaşı olup da kaymış nurlu ihtiyarın yanaklarından. Burada edat kullanmamış, benzetme edatı, ama olsun. Yılları neye benzetmiş? Bir gözyaşına benzetmiş. O yüzden benzetme vardır diyeceğiz. Cevabımız A şıkkı 1 olacak. Diğerlerinde herhangi bir benzetme unsuruna yer vermemiştir.
Gelelim 5. sorumuza. 5. soruda diyor ki bu dizelerde kullanılan söz sanatları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Hemen bir bakalım. Birincisinde sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Gerçekten göğün göğsüne yağmur ekebilir miyiz? Hayır, bu bir abartma sanatıdır. İkincide neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar? Dost düşman zıt kelimelerdir. Biz buna tezat sanatı diyorduk. O zaman şıklarımıza baktığımızda tezat ve abartma hangi şıkkımızda var? D şıkkında var. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalı. Gelelim 6. sorumuza. Dizelerdeki söz sanatlarıyla ilgili öğrencilerden hangileri yanlış bilgi vermiştir diyor. Bakalım hangileri yanlış bilgi vermiş, şöyle bir görmüş olalım. Dinmiş denizin şarkısı, rüzgar uyumakta, rıhtım boyu sonsuz bir üzüntüyle karaltı. Körfez düşünür, kanlıca mahzundur uzakta, mazi gibi sislenmiş Emirgan Çınaraltı. Şimdi o zaman kişilerin dediklerine bakalım. Atakan demiş ki rüzgara insan özelliği verilmiştir. Evet, rüzgarın uyuması ona insan özelliği verilmesi doğru. Atakan'ın olduğu şıkları eledim. Melisa demiş ki rıhtım kişileştirilmiştir. Hayır, kişileştirilen burada ne diyor bak, rıhtım boyu sonsuz bir üzüntüyle karaltı. Karaltı kişileştirilmiş. Melisa hatalı, o yüzden onu aldım. Hemen devam ettim. Melisa'dan sonra Hakan, mazi Emirgan ve Çınaraltı'ya benzetilmiştir. Doğru, mazi gibi sislenmiş. Kesinlikle, o yüzden bunu da aldım. Ama burada şu yapılmış bize. Mazi Emirgan ve Çınaraltı'ya benzetilmemiş. Dikkat, Emirgan ve Çınaraltı maziye benzetilmiş. Bizim dört farklı unsurumuz vardı. Benzetme yönümüz, benzetme edatımız, benzetilen ve benzetilenimiz aslında vardı. Benzeyenimiz vardı. Burada tam tersi yapılmış. Mazi değil, Emirgan ve Çınaraltı ne yapılmış? Benzetilmiş. O yüzden Hakan ufak bir hata yapmış. Yine burada Melisa da yapmıştı. Ecem'e de bakalım, abartma kullanılmıştır demiş. Evet, abartma, çünkü rıhtım boyu sonsuz bir üzüntü zaten olamaz. Doğru. Cevabımız bu yüzden Melisa ve Hakan olmalı, yani D şıkkı. Yedinci soru ile devam edelim. Yedinci soruda demiş ki buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma sanatı kullanılmamıştır demiş. Abartma bir özelliğin ya da durumun olduğundan daha çok gösterilmesidir. Zaten bize tanımını vermiş, biz de abartmayı biliyoruz. Bir şeyin çok daha fazla ya da çok daha az olması. Kullanılmayanı arıyoruz. A günlerce yağan kar tüm yolları kapatmış, ulaşıma izin vermiyordu. Gerçek hayatta başımıza gelebilecek bir şey. Bu bir abartma değil ama bir dursun.
B. Çanakkale Savaşı filmini izleyenler gözyaşlarına boğuldu. Gerçekten gözyaşlarından boğulamayız, abartma. C. Bin dereden su getirsen arınamazsınız. Bin dereden su getiremeyiz zaten ve bu suyla yıkanıp hala pis olma ihtimalimiz yoktur. D. Yaptığı sakarlıklara gülmekten öldük. Gerçekten gülmekten ölmeyiz. Bu da abartma. Bu yüzden cevabım A şıkkı olmalı. Hadi gelin bu testimizin son sorusu olan 8. soruya bakalım. Metinde kullanılan söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bir yağmur bulutuydu gece gece dağları kucaklayan. Zavallı serçe birden bastıran yağmuru hiç beklemiyordu. Şimdi bakın zavallı serçe demiş burada. Çaresiz bir eve sığındı, üstelik açtı ve üşüyordu. Gökyüzü içini döküyordu toprağa. Küçük serçe yağmurla toprağın muhabbetine kulak misafiri oldu. Serçe insanlar gibi kulak misafiri olmaz. Serçe insanlar gibi duygu hissetmez. Dolayısıyla burada insana ait bir özellik serçeye verildiği için ne yapılmış? Kişileştirme yapılmış. Öyleyse cevabımız B şıkkı kişileştirmedir diyoruz ve böylelikle bu testimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.